Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere e, dünyanın en yüksek dağını göstereceğim arkadaşlar. Dünyanın en yüksek dağı biyomunu arkadaşlar. Çok güzel bir biyom olmuş. Bunu açıklamalarda indirme linkini vereceğim arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Açıl. Evet arkadaşlar, e, dünya açıldı. E, böyle ağaçlar var. Zaten böyle sınırlı bir alanda. O, o alanların içinde kapatılan alanlarda, yani alan içerisinde dağ arkadaşlar. Dağın alanını çizen bölge bu ağaçlar arkadaşlar. Bu ağaçlar onun alanının çizgisi arkadaşlar. Ee, size böyle değişik değişik ağaçlar çıkacak arkadaşlar. Çok değişik ağaçlar. Ve Everest'e çıkalım arkadaşlar. Ha, Everest'imiz arkadaşlar. Dünyanın en büyük dağı ya. Uçarak bile çıkamadım. Yani yaratıcı modunda çıkamadıysak hayatta kalma modunda nasıl çıkacağız anasını kesin. Ben bu dağa çıktım arkadaşlar. Yani e, bir iki kere falan çıkmıştım. Çıkmışlığım var yani. Yani bu map'i indirerek arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli bir map. Ben arkadaşlarımla oynuyorum. Yani siz de indirip siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla böyle biyomların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimler kısmından tüm bildirimleri açıp açmayı unutmayın arkadaşlar.